Büyü ve sihir nedir? Birbirine yakın manaları var aslında. Türkçe'de de bazen ikisi birbirinin yerinde de kullanılır. Ama arada biraz ayrıntı var aslında. Yani ince nüansları var. Mesela büyünün en kabul gören tarifi şöyle bir tarif. Tabiat üstü gizli güçlerle ilişki kurularak yahut kendi gizli güçler bulunduğuna inanılan bazı tabii nesneler kullanılarak zararlı, faydalı veya koruma gayeli bazı sonuçlar elde etmek için yapılan işlere büyü denir. Yani genel tanım bu şekilde. Tabiat üstü gizli güçler, mesela bunlar en başta akla gelenler biliyorsunuz üç harfliler, yani cinler bizim kardeşlerimiz cinler, ama nihayetinde uydurulan şeyler de var. Yani sadece cinler değil, yani bu işlerle uğraşıp da ve Allah'tan korkmayan niceleri biliyorsunuz bu konuda neler neler söylüyorlar. Şimdi çok da biraz zorlandım bu derse hazırlanırken, İster istemez bazı şeyleri söylemeniz lazım ama söylerken de batılı bir kere tasvir etmiş olacaksınız. Yani yanlış bir şeyi söyleyip Allah korusun işte büyünün, sihrin reklamını yapma gibi bir duruma düşme tehlikesi de söz konusu. <clears throat> Öyle bir tehlikeye de düşmek istemem ama siz anlıyorsunuz yani, çünkü herkes bir şekilde buna muhatap olmuştur, duymuştur. Kendisi gitmese de zaten Müslüman ve bu işi iyi bilen bir insan asla böyle şeylere tevessül etmez ama çok revaçta olan bir şey olduğu için muhakkak etrafında, sosyal çevresinde bulunan bazı insanların bu konudaki sözlerine şahit olmuştur. Burada mesela tabiat üstü güçler ve bir şekliyle nesneler, yani etki ettiğine inandığı nesneler. Aklınıza geldi değil mi neler yani, işte kıl, tüy, tırnak, şu bu falan filan, sayın gitsin bir sürü şey bunun içerisine girer. Bunlarla alakalı işte bir şeyleri kullanarak ortaya bir şey oluşturma çabasıdır aslında büyü. Bazen korunmak için, bazen fayda sağlamak için, bazen bir başkasına zarar vermek için yapılır. Dolayısıyla büyü dediğimiz zaman bunu anlarız. Şimdi sihir bundan biraz farklı. Orada da Ragıp el-İsfahani'nin biliyorsunuz bir Kur'an aslında alimidir. O Müfredat isimli Kur'an sözlüğü de muhteşem bir kaynaktır bizim için. Orada verilen tarifi vereceğim ki o yetiyor zaten bizi bize meseleyi anlamamız için. El çabukluğu, göz boyama ve yaldızlı sözler söyleme yoluyla gerçekleştirilen hile ve aldatma işi. Şeytanla yakınlık kurup ondan yardım alma ve nesnelerin şeklini değiştirme iddiasına sihir deniyor.
Dolayısıyla sihirle büyü arasında böyle bir fark var. Ama dediğim gibi genelde Türkçe'de biz hep bu iki kavramı birbirlerinin eş anlamlısı gibi kullanırız ve birbirine yakın olma itibariyle de bazen ayrım göstermeden sihir ve büyü deriz ama tanımdan biz farkı görüyoruz. Yani sihir biraz daha farklı bir özelliği var. Buradan da bunu anlamış oluruz. Şimdi tanımlarla yormayayım sizi. Biz sihir ve büyü dediğimizde aslında ne anlamamız gerekiyor biliyor musunuz? Hak ile batılın yer değiştirilmesi. Aslında hak var ama o hakka batılı bir şekliyle koyarak, çünkü hak olmazsa ikna edemiyor muhatabı. Yani bir din sosu vermesi lazım, efsun olmalı, tılsım olmalı, bir şeyler olmalı, gizemli olmalı, insanda merak uyandırmalı. Özellikle böyle tabiat üstü bazı şeyler olduğuna karşıdaki muhatabı inandırmalı ki tesir adına bir şeyler oluştursun. Onun için hak ile batılın yer değiştirilmesidir aslında sihir ve büyü. Hakikat ile hayalin birbirine karıştırılmasıdır. Biraz hakikat var ama hayali onun üzerine işte farklı bir biçimde karıştırıyor ki ortaya başka şeyler çıksın. Korku ve zafiyetlerin menfaat ve haset için kullanılmasıdır. Zaten bu işin en ciddi alanı bu biliyorsunuz. Önce korkutur. Mesela böyle çok uzmanları var bu işin biliyorsunuz. Gittiğiniz zaman o cümleyi de ben anlayamıyorum ne anlama geliyor. Böyle bakıyor size ilginç ilginç. Sonra diyor ki sende musallat var diyor. Sen de eğer orada o korkuya kapıldınsa gitti. Zaten senin o korkunu yönlendirme çabası. Onun için zafiyetleri ve korkuyu menfaat ya da haset için kullanılması. Aldatma ve kandırmanın çeşitli ambalajlarla sunulması. Bunu da zaten biliyorsunuz neler olduğunu. Bakın en ciddi meselelerden bir tanesi akıl, ruh ve kalp dünyanızın üzerine ipotek konulması. Kaptırırsanız kendinizi buna, mesela biraz önce söylediğim cümleyi duyduğunuzda inansanız ve bunda bir vesveseye kapılsanız, inanın ki kalbinizin de aklınızın da zihninizin de üzerine ipotek konuyor. Artık düşünme melekenizi kaybediyorsunuz. Bundan sonraki süreçte başınıza gelen her türlü işi buna bağlıyorsunuz. Aa bak demişti zaten, demişti, böyle bir şey söylemişti diyerek aslında bütün hayatınızı o söylenen bir yalanın üzerine bina etmeye çalışıyorsunuz. Zaten onu düşünmeye başladığınız zaman da başınıza geliyor bir şeyler. Yani nihayetinde bu manada bazı şeyler zaten oluşur. Dolayısıyla bunu tam anlamıyla yönetmeyi bilmediğiniz zaman ve korkularınızı, zafiyetlerinizi bir başkasının eline teslim ettiğiniz zaman, valla bu tabir belki biraz ağır gibi gelecek ama başka da bir tabir aklıma gelmiyor. Şeytanın oyuncağı oluyorsunuz. Allah korusun. Çok çok zor bir şey. Allah bizi böyle bir gaflete düşmekten muhafaza eylesin. Şimdi bütün bu tariflerden anlıyoruz büyü ve sihrin aslında ne anlama geldiğini ve ne maksatla yapıldığını. İşte menfaat elde etmek için, farklı bir biçimde o şahsın üzerinde zarar oluşturmak için, tesir etmek için bir sürü bu sebepleri var. Yani tek bir sebebi yok ama nihayetinde büyü ve, büyü ve sihir dediğimiz zaman bir kere ne anlama geldiğini bu tanımlar üzerinden anlamış olduk.